Tartan Kafaların onuncu bölümüne hoş geldiniz. Ben Leyla.
Ben Dilan.
Bugün itibariyle çift rakamlı bölüm sayılarına erişmiş bulunmaktayız.
Aşıyoruz kendimizi.
Evet, darısı üç rakamlı bölüm sayılarına.
Umuyorum ki.
Evet, bugünkü konumuz ön yargı. Aslında çok geniş bir konu ama biz belli başlıklar altında toparlayıp belli sorularla aslında ön yargı konusunu derinlemesine işlemeye çalışacağız.
Evet.
Şimdi çok kısaca ön yargının tanımıyla başlayalım istersen. Çok böyle net bir tanım getirmek gerekirse aslında herhangi bir gruba, konuya veya kişiye dair bir bilgiye, tecrübeye sahip olmadan geliştirdiğimiz yargıları ifade ediyor. Yani objektif bir sebebe dayanmadan adı da üstünde önden bir yargıya varma durumu aslında ön yargı. Dolayısıyla konuşulması gereken bir konu bence.
Hı hı. Senin bu ön yargı tanımına binaen ben de şöyle bir açıklık getirmek istiyorum. E, Bu ön yargı bölümü diye baktığımızda aslında iki farklı etki var. Halo etkisi ve horn etkisi.
Hı hı.
Halo etkisi, yani Türkçe'de aslında biz hale etkisi de diyebiliyoruz buna.
Hı.
Halo etkisi dediğimiz şey bir kişi veya nesne hakkında sahip olduğumuz olumlu bir yargı üzerinden genelleme yaparak diğer tüm özelliklerini de güzele yorma ve olumlu yargılara varma durumu.
Hı hı.
Şöyle bir örnek vereyim. Mesela işte bir markanın bir ürünü çok iyi diyebiliyoruz ve bunu biz şey yoruyoruz, hani diğer ürünleri de çok iyidir. Bu bir halo etkisidir mesela.
Hmm.
Veya işte bir filmdeki bir oyuncu çok seviyoruz ve filmini çok beğendik. Diğer filmleri de çok iyidir bu oyuncunun deyip direkt hani geçmişine bakıyoruz.
Evet, bazen de hayal kırıklığı yaşıyoruz.
Evet, aynen, işte bu halo etkisinin sonucu. Bir de horn etkisi var. Halo etkisinin tam zıttı oluyor. Bu da ne oluyor? Bir kişi veya nesne hakkında bildiğin olumsuz bir özelliği genelleyerek o şeyle alakalı geri kalan tüm yargılarımızda olumsuz bir bakış açısıyla değerlendirme durumu.
Hı hı.
Mesela işte şöyle bir örnek vereyim. Özel hayatında itibarı zedelenmiş bir iş insanının iş hayatının da çok kötü etkilenmesi ve şirketinin batma durumuna gelmesi veya satışlarının çok düşmesi, bu bir horn etkisi.
Hı. Hı hı. Aslında buna başka bir örnek de çokça duyduğumuz bir söylem olarak işte onu sevmedim çünkü sevmediğim bir insanla aynı ismi taşıyor. Ya da işte onu sevmedim, işte sevmediğim bir insana çok benziyor.
Evet.
Yani önyargının bence dibini gösteren bir söylem ifadesi aslında bu. Dolayısıyla günlük hayatımızda bence çokça kez yaptığımız, bazen bilinçli bazen de bilinçli olmadan yaptığımız bir durum aslında.
Evet, bence de öyle.
Şimdi önyargılarla ilgili bir podcast kaydı yapmaya karar verdiğimizde okumalar ve araştırmalar yaptığımda şöyle bir çalışmayla denk geldim. Harvard Üniversitesi'nde psikoloji profesörü Doktor Mahzarin Banaji diye biri bir çalışma yapıyor. Önyargılarla ilgili olarak demek istediğimizi biraz daha açıklığa kavuşturacağı için Onu anlatıp ardından sonucu vermek istiyorum ki ne demek istediğimiz biraz daha iyi anlaşılsın. Şimdi bu şöyle bir çalışma. Bir grup insan seçiliyor ve bu bir grup insana iki liste veriliyor. Birinde kadın ve erkek isimleri yer alıyor. Diğerinde ise çalışma hayatına dair kelimelerle ev hayatına dair kelimeler yer alıyor. Çalışma iki aşamalı bir çalışma. Önce deniyor ki bu grupta yer alan kişilere birinci listeden herhangi bir erkek ismini seçin. İkinci listeden çalışma hayatına dair herhangi bir kelimeyle bunu birleştirin diyor. Yani örnek olarak listede Ali'yi seçerse ikinci tarafta toplantı odası gibi bir kelimeyi seçmek zorunda. Ve aynı şeyi tabii ki kadınlar için de yapmasını söylüyor. Yani herhangi bir kadın ismini seçmesini istiyor birinci listeden. İkinci listeden ise eve dair herhangi bir kelimeyi seçmesini istiyor. Yani atıyorum Leyla'yı seçiyorsa birinci listeden, ikinci listede mutfağı seçmek zorunda. Çalışmanın birinci aşaması başarıyla tamamlanıyor bir problem olmadan. Şimdi ikinci aşamaya geçiliyor. Aslında ikinci aşamada da herhangi bir problem yok. Aynı şey isteniyor ama farklı bir sıralamada isteniyor. Yani deniyor ki yine aynı şeyi yapın ama erkek ismi seçiyorsanız bunu eve dair herhangi bir kelimeyle eşleştirin ve kadın ismi seçiyorsanız bunu da çalışma hayatına dair bir kelimeyle eşleştirin diyorlar. Ve çalışmanın sonunda her iki aşamanın zamanlama süresi kontrol ediliyor. Yani birinci aşama ne kadar sürede tamamlandı, ikinci aşama ne kadar sürede tamamlandı. Aslında bu biraz da kritik olan data. Ve şu gözlemleniyor. Birinci aşamadaki kısım çok hızlı tamamlanırken ikinci aşamadaki kısım görece daha yavaş tamamlanıyor. Çünkü insanlar kadın ismiyle ofise dair bir kelimeyi eşleştirirken daha fazla düşünme ihtiyacı hissetmişler. Bu da aslında gerçekten durup düşünmemiz gereken bir şey. Çünkü günümüzde gerçekten hiç kimse demiyor ki ben cinsiyet ayrımcılığı yapıyorum, ben ön yargılıyım. Ama bilinçaltımızda esasında bunlar var.
Hı hı. Evet, e, güzel bir çalışmaymış. Yani sonuca göre de baktığımızda senin de dediğin gibi evet ben cinsiyet eşitsizliği yapmıyorum diyebiliyoruz. Belki eylemlerimizi ona göre şekillendirdiğimizi düşünüyoruz ama baktığımızda yaşadığımız ve büyüdüğümüz toplumlar bizi mecburen farkında olmadan belli kalıplara yönlendirdiği ve belli kalıplarla büyüdüğümüz için biz farkında olmadan söylemlerimizde, hareketlerimizde veya tıpkı o araştırmadaki eşleştirmelerde olduğu gibi bilinçaltımızdaki o kalıplara göre hareket ediyoruz.
Kesinlikle öyle. Zaten önyargı dediğimiz şey ayrımcılığı, ırkçılığı, cinsiyetçiliği ve benzeri birçok adaletsizliği doğuruyor ve takdir edersiniz ki hiçbir barışçıl bir ortama zemin oluşturmuyor. Dolayısıyla birçoğumuz bilinçli olarak bundan kaçınmaya çalışsak bile bilinç altında aslında bambaşka bir dünya var.
Çok haklısın. Yani bilinçli bir şekilde kaçınmaya çalışsak bile hani bilinçsiz bir şekilde sürüklenmiş buluyoruz dediğin gibi.
Hı hı.
Çünkü doğup büyüdüğün o çemberin dışına çıkmak bence gerçekten zor oluyor.
Hı hı.
Farkındalık gerektiriyor. Ben bu noktada şu filme değinmek istiyorum. Aslında hem filmi hem kitabı var, Bülbülü Öldürmek diye. Ee, bu eser de ırkçılığa ve toplumsal eşitsizliğe karşı kaleme alınmış. Çok çarpıcı bir eser bence. Bu eser bin dokuz yüz otuzlu yılların büyük buhran döneminde küçük bir kasabada geçiyor ve tecavüzden yargılanan bir adamın hikayesini anlatıyor. Yargılanan kişi sadece ve sadece siyahi olduğu için duruşma esnasında avukatı adamın haksızlığını kanıtlamış olsa dahi jüri tarafından yine de suçlu bulunuyor. Sırf siyahi olduğu için ve tutuklu yargılanıyor. Orada da avukatın bir tiradı var. Sanık sırf siyahi diye beyaz bir insanın karşısında haklı durumda olma ihtimali yok diye çok güzel açıklayıcı bir şekilde dile getiriyor. Jürinin yüzüne vuruyor. Aynı zamanda hakimin de, ama gel gör ki jüri kulaklarını tıkıyor ve hiçbir şekilde duymuyor söylenenleri ve bildiklerini okuyorlar.
Hı. Evet, bu kitap çok meşhurdu gerçekten ve bu anlamda çarpıcı bir örnek oldu önyargılar kısmında. Bu ve benzeri birçok önyargıları hayatımızda gözlemleyebiliriz. Şimdi başka bir soruya geçeceğim aslında. Bence örtülü de olsa bu soruyu biraz yanıtladık gibi ama soru özelinde tekrar bir konuşmaya değer olduğu için soruyorum. Önyargılar hayatımıza yön veriyor mu sence?
Elbette yön veriyordur önyargılar hayatlarımıza. Çünkü önyargılı insan belli bir kalıp üzerinden düşündüğünden öznel sonuçlara varır ve adil olmayabilir. Önyargısız insan dediğimizde önyargıların aslında belli kalıpların varlığına uyum sağlama sonucu oluşan subjektif değerlendirmeler olduğunu bildiğinden önyargısız olmanın daha erdemli olduğunu farkındadırlar ve daha objektif kalmaya çalışırlar. Yani en azından çalışmalılar. Bu bağlamda önyargılar bizim hayatımıza belli bir kalıp üzerinden düşündüğünden o kalıp bağlamında bir yön verir sana.
Hı. Hı hı.
E, peki bir de şöyle bir şey var Leyla. E, aklıma şey geldi. Ön yargılı olmak çoğunlukla olumsuz zaten ama olumlu bir yönü var mıdır? Mesela belki hiçbir ayıyla karşılaşmadın veya aslanla karşılaşmadın ama e, buna karşı bir ön yargımız var bizim. Hani gördüğümüz an kaçma veya kurtulmaya çalışma veya büyük bir korku veya heyecan salgılama durumuna giriyoruz.
Hı hı.
Bu bizim belli ön yargılarımız sonucu oluşuyor aslında.
Hı. Evet, bu aslında sokakta bir pitbull gördüğünde de vereceğin tepkiyle çok benzer.
Evet.
Burada senden önceki kişilerin tecrübeleri aslında devreye giriyor. Yani bence burada şunu sorgulayabilmek çok önemli. Ortada bir yargı varsa evet belki o sizin tecrübeniz sonucunda vardığınız bir yargı değil ama sizden önceki neslin ya da sizin herhangi bir yakınınızın tecrübe ettiği bir şey mantıksal çerçeveye oturuyorsa ve gerekçelendirilebiliyorsa bence burada ön yargı insan hayatını kolaylaştırır. Şimdi sorumuza geri gelecek olursak ön yargılar hayatımıza yön verir mi? Ben de bu noktada kesinlikle katılıyorum. Ön yargılar hayatta vereceğimiz kararlara yön verdiği gibi hayatımızı şekillendirir, yaşayış tarzımızı dahi etkiler. Çok net bir örnek verecek olursak Türkiye'deki otobüs şoförlerinin ya da pilotların sayısına baktığımızda ve buradaki cinsiyet dağılımına baktığımızda erkeklerin oranının çok çok daha yüksek olduğunu görebilirsiniz. Oysa bu sizce doğduğumuzda kafamıza yüklenen kadınlar otobüs şoförü olamaz, kadınlar pilot olamaz gibi bir bilgiden dolayı mı? Yoksa toplumun bize dayattıklarından, bize öğrettiklerinden dolayı mı? Dolayısıyla belki toplum size kadınlar pilot olmaz gibi bir yargıyı dayatmasaydı belki siz pilot olmak isteyecektiniz. Dolayısıyla sizin mesleğinizden tutun, hayatta dair verdiğiniz kararlara kadar, hayat tarzınıza kadar önyargı şekillendirici bir unsur olarak belirir.
Evet, yani bizim aslında içimizde oluşan o istekleri dahi toplumsal ön yargılar fark etmemizi engelliyor olabilir. Ha, o istek dahi oluşmuyor.
Evet, kesin.
Belki pilot olmaya bir eğilimin var veya daha farklı mekanik işlere, erkek işi diye adlandırılan toplum tarafından işlere. Ama o istek bile doğmuyor çünkü sen çevrende o işi yapanlar hep erkek diye gördüğün için o isteğinin belki göz ardı ediyorsun veya fark etmiyorsun bile.
Doğru, evet. Evet, burada şey aklıma geldi. Biz bir önceki bölümlerimizden birinde bahsetmiştik hatta Jim Carrey'nin bir videosunda Jim Carrey diyor ya, sen ne kadar sensin? Çünkü sen dediğin şey aslında toplumun koyduğu işte o yargılarla oluşan bir kimlikte var ya, o yüzden bence o da ayrı kıymetli bir soru olarak düşünebiliriz. Evet, şimdi podcast'i biraz daha çözüm odaklı bitirelim diyorum Diloş.
Evet.
Sorum şu, ön yargılardan kurtulabilir miyiz ve kurtulabiliyorsak nasıl kurtulabiliriz?
Aslında Einstein şöyle bir ifade kullanmış. Ön yargıları parçalamak atomu parçalamaktan daha zordur. Evet, gerçekten ön yargılardan bir şekilde kurtulmamız lazım, aşmamız lazım. Evet, elbette çok zor. Çünkü bazen gerçekler suratına öyle bir çarpıyordur ki fakat sen kalıplardan çıkıp olayı ön yargısız göremiyorsundur. Çünkü sen bir kalıpta yaşadığını, bir çemberin içinde yaşadığını ve o çemberin yaşadığın coğrafyadan kaynaklı sana dayatıldığını farkında dahi değilsindir. Belki bu noktada öncelikle ön yargılı olduğumuzu, ön yargılı olabileceğimizi belki de kabullenip farkına varmak ve bunu kırmaya çalışmalıyız.
Hı hı.
Böyle bir teknikle yaklaşabilirsek belki bir nebze en azından o ön yargılardan kurtulabilme veya ön yargılı mıyım acaba diye soruyu kendine sorabilme yöntemi olabilir.
Evet, kesinlikle öyle. Yani her şeyin başı farkındalık diyorlar ya, gerçekten öyle. Yani kendimize dair herhangi bir şeyi sorgularken önce onu bir fark edip kabullenmek bence ilk ve zorlu aşamadır. Ondan sonrası bence daha kolay geliyor. Bu soruyla ilgili olarak ben de aslında şöyle bir yorumda bulunabilirim. Yani önyargılardan nasıl kurtulabiliriz noktasında. Hani diyoruz ya işte çok okuyan, çok gezen. Gerçekten çok okuyan insan da çok gezen insan da daha az önyargılı insanlardır. Yani etrafınıza bakarsanız bunu rahatlıkla gözlemleyebileceğinizden eminim. Çok okuyan insan X yazarın dünyasına girmiş oluyor. Yani dünyaya başka bir gözden bakmayı kabul ediyor. Ya da kendi yaşadığı coğrafyadan çok farklı bir yere seyahat eden bir insanı düşünün. Orada kendi yaşadığı toplumdan çok farklı yaşayış tarzı olan, çok farklı inanışları olan insanlara maruz kaldığını ve onları gözlemlediğini düşünün. Dolayısıyla bu kişi artık şunu görebiliyor. Benim toplumumda hani bu tarz inanışlar çok yadırganırken dünyanın bir diğer tarafında aslında bunlar yüceltilen şeyler, inanılan şeyler. Dolayısıyla o dar görüşlü dediğimiz çerçeveyi önümüzden kaldırıyor ve size bir vizyon katıyor. Dolayısıyla çok gezmekte, çok okumakta, ön yargıları kırmakta büyük bir e, anahtar, kilidi açacak anahtardır diye düşünüyorum. Belki şöyle küçük bir anıyla bitirebiliriz. Hatırlarsan senle yürüyüş yaparken karşıdan karşıya geçtiğimiz esnada bir otobüs şoförüyle denk gelmiştik. Kadın otobüs şoförüydü.
Evet, evet.
Çok e, garip bir anda ve birbirimize bakıp gülümsedik ve bilinçsizce elimizi kaldırıp el sallamaya başladık şoföre doğru.
<laughs> Evet. <laughs>
O da bize gayet kurumsal bir şekilde kafasını sallayıp elini kaldırdı.
Evet, gerçekten.
Çok güzel bir anda gerçekten ve şey o zamana dair hani var olan bir kalıbı yıkıldığını görmek bizde bir keyif uyandırmıştı.
<laughs>
O yüzden daha nice önyargıların kırılmasına, dezavantaj dediğimiz kadınların, yaşlıların, engellilerin ve daha nicelerinin bu önyargılar neticesinde maruz kaldığı negatif durumlardan kurtulmaları dileğiyle pozitif ayrımcılık iyidir.
Evet.
Evet, podcast'in sonuna doğru yaklaştık. Bir podcaster olarak hatırlatma kısmını sana bırakıyorum.
Evet, bir Tartan Kafalar olarak bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz ve bizi tüm platformlardan takibe almayı unutmayınız. Çok teşekkür ediyoruz.
Bir sonraki bölümde görüşünceye dek hoşça kalın.
Hoşça kalın.